Şimdi biliyorsunuz önemli bir gelişme yaşandı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde gerçekleştirilen operasyonlar kapsamında Murat Abbas önemli bir isimdi. Kültür AŞ'nin başındaki isimdi. Bu operasyonlar kapsamında da gözaltına alınarak tutuklanmıştı. Bugün Murat Abbas efendim bu tutukluluk süresinden sonra tahliye edildi. Ancak tabii bu tahliye sıradan bir tahliye değil. Bu tahliye önemli bir tahliye. Neden önemli diyecek olursanız gündemi takip etmemiş arkadaşlarımız olabilir. Bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Hemen söyleyelim. Çünkü yani Murat Abbas bir delil bulunamadığı için vesaireden kaynaklı bir tahliye yaşamadı. Kendisi adli kontrol, evden dışarı yani konuttan dışarı çıkmama yani ev yasağı, ev hapsi şartlarıyla tahliye edildi. Ama çok daha önemlisi kendisi savcıya etkin pişmanlık yasasından faydalanmak istediğini belirtiyor. Bu yönde bir savcıya ifade veriyor. Bakın bu çok çok önemli. Murat Abbas Kültür AŞ'de dediğim gibi yapılan operasyonda olan bir isim, buranın genel müdürü ve etkin pişmanlık yasasından faydalanmak. Kısacası bunun Türkçe meali itirafçı olmak istiyor, savcıya gidiyor ve bu yönde bir ifadede bulunuyor.